Gaziantep'te bayram nedeniyle emniyet kemeri uygulaması yapan polisler sürücüsünün kemer takmadığı için durdurduğu otomobilde elli beş kilo iki yüz yirmi beş gram esrar ele geçirdi. Alınan bilgiye göre Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri dün öğle saatlerinde Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunda bayram nedeniyle emniyet kemeri uygulaması yaptı. Polisler kemerini takan sürücülerin otomobillerinin geçişine izin verirken kemer takmadığı saptanan sürücünün kullandığı yetmiş iki E D yüz dört plakalı otomobili durdurdu. Araçta bulunan iki kişinin şüpheli hareketleri üzerine otomobilde inceleme yapan polisler poşetler içerisinde elli beş kilo iki yüz yirmi beş gram esrar ele geçirdi.
Jelatinle beraber tamam.
Emniyet güçleri araçta bulunan Eyüp D ve Muhammed Furkan Y'yi gözaltına aldı. Gözaltına alınan ve sorgulamalarında esrarı Batman'dan Adana'ya götürdüklerini itiraf eden iki şüpheli uyuşturucu madde ticareti yapmak ve nakletmek suçundan adliyeye sevk edildi.